Zeynep yanında yok, kanalımızın son videosu.
Ebe!
Gözükmüyorsun. Ya şakamız da işte yaramadı. Bugün sizinle arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz.
Çitos nerede?
Çitoz yeme challenge.
Yoğurt nerede?
Yoğurt nerede? Koş.
Arkadaşlar bu da her şeyi unutuyor. Ben banyo yaptım arkadaşlar. O yüzden böyle başlamak zorunda kaldım. Size de çitozu göstereyim mi? Alın şöyle Lay's. Arkadaşlar arkası da şöyle. Merak ettiyseniz. Evet. Abi ben çitozu açıyorum. Tamam. Açtım, mis gibi de kokuyor. Arkadaşlar size de şöyle göstereyim. Bir tane yedim.
Aferin, aferin, aferin. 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 Arkadaşlar yeni serimize başlıyoruz demiştim. En son yeni serimize başlıyoruz demiştim.
Ben banyo yaptığım için söylemiştim.
Arkadaşlar ben de ninja olayım mı?
Hı hı.
Ha.
Abimin ninjası da orada.
Hı hı. Hoa. Biz arkadaşlar diğerleri gibi böyle çık yapıyoruz, böyle şey yapıyoruz. Onlar arkadaşlar videoyu durduruyor. Hiç böyle süper güçleri falan yok. Hı. Mesela diyelim ki X Alperen böyle tık yapıyor. Neydi ya, böyle tık yapıyor, hani mesela tek hesaplaşma modu geliyor. Mesela elmas kapmacada başlıyor ya. Böyle tık yapıyor, tek hesaplaşma geliyor. O arada videoyu durduruyor, orayı montajlıyor, bir şey yapıyor ve öyle hale getiriyor. Yani arkadaşlar hiç sihirli güçleri olduğuna bağlamayın ve
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz Selena izliyorsanız Selena böyle gerçek gitmiyor. Böyle yerin altında bir yer var, öyle gidiyor.
Hayır arkadaşlar, Selena şöyle gidiyor. Böyle yapıyor hani. Oradan Selena'nın fotoğrafını koyuyorlar. Böyle Selena da elini böyle böyle yapıyor. Sonra Selena oradan koşup gizlice bir yere saklanıyor. Öyle çok montaj diyorlar. Çok zor iş. Arkadaşlar şimdi challenge'ımızı anlatıyorum. Bekle Zeynep, yeme sakın.
Bir tane yiyeyim ben.
Evet, bekle, ben ye deyince.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bekle.
Arkadaşlar ne çekiyoruz?
Arkadaşlar şimdi bunu ilk önce yiyen kazanacak. Ben 1 2 3 diyeceğim. 1 2 3.
Bitti. Bir puan benimdir. Ben puanımızı yazacak bir şey getiriyorum. <laughs> Ben puanımızı yazacak.
Şurada arkadaşlar masayı dondurdu ya. <laughs>
Ve 1-0. Arkadaşlar puan toplamımızı hemen yazalım. Bir dakika. Çünkü ben böyle F, Z, F1, Z0. Bildi. Evet arkadaşlar.
Ya ben niye biliyorum ben biraz.
Arkadaşlar bu arada bakmak yok sakın. Çitozlara bakmak yok. Şansınıza hangisi gelirse. Yoğurda batır. 3. Troll. Hemen arkadaşlar. Şöyle.
Ben babaya bir şey deyip geliyorum.
1 1 0. Bir dakika şöyle. 1. Size sakın şey yaptığımızı anlatma. 0.
Geldim.
Ya. Yakalandım. Sol demiştim.
Yakaladım seni ha. <laughs> Bir tane Cheetos yiyeyim ben böyle.
Şimdi eline hangisi geldi? Şansımıza bak. Yoğurdumuza bandırıyoruz. Zeynep hiç bakmıyorsun ha. Siz onun Cheetos'un içine bakmıyorsun. Şansına hangisi gelirse. Büyük küçük. Hadi. Zeynep. Ben sana alırım. Şansına bak ya. Kocaman geldi. Ben kazanacağım arkadaşlar. Bana daha küçük. Niye kırpıyorsun?
Anne.
Ben önce başlayacağım. Başla şimdi sen de. Ben ilk önce yaptım. İlk önce sen yapsaydın bana ne ya? Bana ne ya? Puan tablomuz. Dikiştim. Ne tamam. İşi gözüküyor. Ben öne geçersem. Z1 F2. <laughs> Aa şansıma bu geldi. Hadi Zeynep.
Bana ne?
Arkadaşlar bu bir oyun. Hatırlatırsam bu bir oyun. Hadi.
Hayır sen beni beklemeden gidiyorsun ki.
Neden beklemedim? Çünkü sen kırdın. 1, 2, 3. Abi daha çiğnemedik bile. Bu ne hız. Arkadaşlar. Çok çok çok.
Geldim.
Hı. Ben çok küçük bir tane yedim. Bak buradakinden bir tane parça kopmuştu da ben ondan yedim.
Tamam. Ben bir tane yiyeceğim.
Şansıma geldi, geldi bu geldi. Ben de yemin ederim ben de. Bu kadar küçük şey geldi. Hadi Allah'ım. Zeynep'e çok büyük bir şey geldi. Bakmak yok. Hadi hayır hayır hayır. Dur bekle. Hayır. Arkadaşlar şimdi artık bu sayılmıyor. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Zeynep çabuk içinden çitozunu al. Çabuk içinden çitozunu al. Çabuk içinden çitozunu al. Lan. Evet.
Ben yemedim ki. Oynamıyorum.
Zaten o zaman arkadaşlar öylesine çitoz diyelim. Kazanan da ben oldum. Koşun bile bak.
Ben cadıyım.
Ben de ninjayım. <laughs> Arkadaşlar Exo Alper'in çok güzel montajları var ya. Ve montaj derken öyle bir montajlıyor ki. <laughs>
<laughs>
Ben bunu kaç tane diyelim? Tam olsun 8 olsun. Meğer 8 tane de yiyormuşum. Ha, win diye bir şey yok Zeynep. Öylesine yiyoruz yani. Arkadaşlar canınız çektiyse yemin ederiz ki. Çok özür dileriz.
Zaten ben sizin izlediğinizi görürsem ben kendi çitozumu size vereceğim. Hiç merak etmeyin.
Arkadaşlar diğer videoda benim o neydi ya eşyalarıma bakacağız. Kendi yaptığım eşyalarıma. Çok az şey var. Ve arkadaşlar şöyle bir serimiz geliyor. Among Us serisi gelecek. Ya yarın ya da bir 5 gün sonra Among Us serisi geliyor. Among Us serisi arkadaşlar toplam 40 bölümden oluşacak. 40 bölüm boyunca Among Us.
Arkadaşlar yakında ne çekeceğiz biliyor musun? Kim siyah şey kim neydi ya? Mızdığı göstereceğiz arkadaşlar. Mızdık öyle bir tırmalanmış. Tüyleri öyle bir gitmiş. O kadar yazık ki.
Yani arkadaşlar 20 günde Among Us serisini bitireceğiz.
Poposu böyle sallanıyor sallanıyor gidiyor bu.
Arkadaşlar 20 günde Among Us serisini bitireceğiz ve yeni bir serimize başlayacağız. Serimizin adı Stick var large. Vay yanlışlıkla Mobit'e sevmiştim, yarın yüklerim bak yerine.
Arkadaşlar bu nedir ya?
Abi şapur hapur yiyorum. Win benim yani. Ödülün ne? Ödülün.
Zaten
Video sonunda.
ben çikolata almıştı ya. O çikolatayı ben yemiştim. Sonra ben fındık olduğu için beğenmedim, abim babaya verdim bir tane çikolatamı.
Tamam. Senin bana sürprizin ne?
Sana bir tane acığımı vereceğim.
Yok ya. Ben niye ayıcık alayım? Ayıcık da oynayan adam mı kalmış?
Senin bende en sevdiğin şey ne?
Yani şu ayı yani. Sarı ayı.
Ayım. Veririm.
Oha. Arkadaşlar en sonki eve gelen peluş oyuncak. Onu mu veriyorsun yani?
Evet veriyorum.
Sen 2 yıl önce dememiş miydin? Benim neydi ya? Ben eve son gelen peluşumu kimseye vermem demiştim ya. Peluş oyuncağımı.
Bana artık vereceğim.
Hayır. Söz. Sözdür. Başka bir şey istiyorum ben.
Sana Barbie'mi veririm.
Hı. Köpekçik köpekçik.
Tamam. Ama ben de oynayayım.
O zaman Barbie'ni ver ya.
Tamam Barbie.
Barbie zaten eski püskü her yeri kırmış. O yüzden Zeynep artık Barbie almıyor.
Niye biliyor musunuz? Çünkü ben gittiğimde denize gitmiştik. Oradan eve geldiğimizde ben oynarken sabah kalktığımda hiç bacağı hiçbir yerde yoktu.
Arkadaşlar bir sıcak. Bu arada arkadaşlar. Şu an arkadaşlar başka bir kamerada video çekmiştim.
Eli.
O da arkadaşlar denizden geliş videomuzda. Her yer yanıyor. Yanıyor.
Arkadaşlar abimin eli mahvolmuş.
Göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim.
Ne olmuş arkadaşlar? Denizde böyle bir çarptı. Eli öyle bir kanı. Abi göster.
Arkadaşlar siz böyle görüyorsunuz ama şöyle şurasını siz öyle görüyorsunuz ama içine girdi neredeyse. Girdi denilebilir yani. Derime kadar geldi. Ya arkadaşlar. Ya. 1-2 santim içine girdi. Hatta 1 santim falan, yarım santim falan içine girdi. Böyle acı verici.
Susmam işi miydi bu şimdi? <laughs> Ah. Bu da senin bir daha bana ceza vermemen için. Bana ikide bir ceza veriyor ya. <laughs> Bir daha ceza vermeyeceğim değil. Verecek. Verecek. Vereceğim.
Vermeyeceğim.
Arkadaşlar bir de şimdi bir ceza veriyormuş. Aa!
<laughs>
<laughs> Bu neydi şimdi? Sen niye benim böyle yaptın? Fua, fua.
Çiğ hızlı çiğnemen için.
Ben zaten kendimi hızlı çiğneyebilirim. Böyle.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar bana da çıktı. Mis gibi.
Gemi gemi.
Arkadaşlar canınız çektiyse özür dileriz.
Gözüktü mü Zeynep?
Gözükmedi.
Bu kadar şeyi boşuna mı yaptım?
<laughs>
Taç yumruğu vurdu bana.
Sen bana vurursan ben sana vururum. <laughs>
Siz sakın sakın ama sakın böyle bir şey yapmayın çünkü biz ikimiz çılgın oyun düşkünü kardeşleriz. Bak şimdi tutuşunu yapıştırırım.
Ben böyle yaparım.
Bak bu.
<laughs>
Elim çıkmıyor. Elim çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi size bir sihirle geleceğim ama bugün şöyle öyle. Herkese abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.